Şimdi hemen buradan içeriye dönelim. Borsa İstanbul'da bugün başlarken yüzde yediden fazla eksiyle başlayınca açılışta devre kesici çalıştı. Sonrasında devre kesici sonrasında yeniden işleme başladık. Bu sefer ikinci kez devre kesici çalıştı. Dolayısıyla çok hareketli bir gün. An itibariyle yüzde dördün üzerinde satışlar varken Borsa İstanbul'da dokuz bin dokuz yüz seksen altı puandaki rakamları da takip ettiğimizi söyleyelim. Tabii on bir bin puanları konuşuyorduk geçtiğimiz haftalarda. Ne dersiniz? Borsa İstanbul'daki bu düşüşler global taraf kaynaklı dediniz. Dolayısıyla bir yandan Amerika borsalarının ve makro verilerin seyri, bir yandan da Orta Doğu'daki tablo Borsa İstanbul'un odak noktası olmaya devam edecek mi?
Kesinlikle sevgili Gözde. Yani global piyasalar normalleşmeden bizim kendi dengemizi, kendi kriterlerimizle oluşturmamız kolay olmayacak. Tabii bizim e, biraz daha e, jeopolitik risklere duyarlılığımız var. Çünkü jeopolitik risklerin şu an en e, yoğun olduğu bölge bizim bölgemiz. Dolayısıyla e, bizim piyasalar o süreci de biraz daha yakından izleyecek e, sevgili Gözde. Yani bu kaçınılmaz bir şey ama önce global piyasalardaki fiyatlamanın bir normalleşmesi gerekiyor. Bugün gap'li açılışla direkt yüz elli günlüklere inerek başladı. Yani dokuz bin altı yüzler, dokuz bin yedi yüzler hem önemli bir Fibo seviyesi hem de yüz elli günlük ortalamalar. Şimdi yüz elli günlük ortalamalardan bir tepki e, oluşuyor ama an itibariyle piyasada herkes e, şuna bakıyor. Yani bir tarafı tabii bir gözü dışarıda, bir gözü de içeride e, epeydir konuşuluyordu. Özellikle vadeli tarafta e, short pozisyonların e, long pozisyonlara olan oranı, e, bazı büyük kurumların e, kısa tarafta yani short tarafta olması, e, daha e, güçlü olmayan ellerin long tarafta olması vesaire. Bunların da biraz etkisi var bu kadar sert harekette. E, yani bunlar teknik konular ama e, bunların da etkisi var. Onun için şimdi spot taraftan baktığınız zaman kendi overall'unuza bakacağınız günlerden geçmiyoruz. Bunlar normale gelene kadar overall'a bakmamak gerekiyor. E, panik bir satış önermiyoruz ama e, ucuzladı buradan hemen alalım şeklinde bir alım da şu an rasyonel değil. Önce bu hareketin, bu anomalinin globalde bir normalleştiğini görmek gerekir ve mutlaka bir e, kademeli risk yönetimi, e, strateji geliştirip bir risk yönetimi e, uygulamak gerekir. Böylesi bir, hep gerekir de böylesi günler, günlerde ekstremite bir şekilde duygudan arınarak hareket etmek gerekir. E, bunlar kolay ifadeler gibi gelir. Uygulamak zordur, kabul ediyoruz ama hep yayınlarda yıllardır anlatmaya çalıştığımız şeyler. İşte böylesi günlerdeki oluşabilecek risklere karşı kendinizi korumak adınaydı.
E, endeksin e, an itibariyle rahatlayacağı yer bir kez daha on bin iki yüzlerin, on bin dört yüzlerin civarına gelmesi ve orada kendini dengelemesi. O olmadıkça şu anki o tepkiyi veriyor doğal olarak. on bin altında kaldıkça dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz önemli bir destektir sevgili Gözde. Zaten tam oraya geldik gapli olarak. Oranın altında iki yüz günlük ortalama. Yani çok uzun bir süredir çalışan trend desteğimiz. Oralarda dokuz bin, dokuz bin iki yüzlere tekabül ediyor. Ee, oraların kırılmaması önemli olacak. Şimdi diyeceksin tabii doğal olarak ya bu kadar hızlı gelebiliyorsak oraya da hızlı gitmez miyiz? E, global normalleşirse oraya gelmeden de atlatmak mümkün ama bu fiyatlamalar dediğim gibi maliyet içermeyecek bir iki günde geçerse. Hasar e, or, e, ihtimali biraz düşük olacak. E, tabii vadeli tarafı ayrı konuşmak lazım. Orası çok ayrı. Yani endeks veya e, hisse vadelilerdeki durum biraz daha farklı maalesef. Ama spot tarafta yatırımcı olanlar için, değer yatırımcısı olanlar için veya trade edenler için biraz daha temkinli ve dikkatli ve e, panik yapmadan işlem yapmak çok önemli olacak. Endeksin kendini dengeleyeceği nokta önce temel analizin, yani haber analizinin normalleşmesi, sonra da on bin iki yüz on bin dört yüzlere doğru kalıcı bir hareket. O oluşmadan dikkat etmekte fayda var. Dolar bazlı grafiklerde de bunu görüyoruz zaten sevgili Gözde.
Şimdi özellikle dolar bazlı tarafta da işte yabancının e, girişi ne olur diye konuşuyorduk ama yabancının şu anda zaten dünya borsalarına bir girişi yok. Tam tersi riskli varlıklardan bir kaçış. Zaten geçtiğimiz hafta yine Borsa İstanbul'da yabancı satıştaydı ama tüm dünyada bunun karşımızda olduğunu e, görüyoruz diyelim. Şimdi e, şunu da eklemek istiyorum Cüneyt Bey, biz özellikle borsadaki yükselişi bankalarla beraber konuşuyorduk. İşte bankacılık endeksi lokomotif olmuştu. Ciddi bir değer kazancı vardı ama sonrasında zirvelerden yüzde ona yakın bir gerileme karşımızda. Bir de yabancının borsalar tarafında biraz daha çekimser kaldığı bir e, tablo diyoruz. Orada da neler yaşanıyor acaba?
Bizim fiyatlanacak çok haber başlığımız var diyorduk. Bu çok netti ama bunun fiyatlanması için yabancı tarafta yabancının e, gelişen piyasalara e, doğru bir e, akımı beklediğini de belirtiyorduk. Altını çizerek. Ardışık yayınlarımızı e, iz, izlerlerse sevgili dostlarımız bunu söylemeye çalıştık. Biz söyledik gününde değiliz bugün. Ama hakikaten daha önce yaptığımız uyarılarla bugünü birleştirerek konuşmaya çalışıyorum. Çok net olarak. Yani yabancı yatırımcının an itibariyle Türkiye piyasalarına realize olması, dolar bazı üç e, doların altına da gelmişken Gelişen piyasalara sermaye akımının güçlenmesiyle mümkün olacak. Ve tekrar bankacılık endeksi potada olacaktır geldiği fiyatlamalarla. Tamam, bankacılık endeksi niye geri geldi? Çünkü yabancı kar satışı yaptı, e, aşağı yönlü bir hareket oluştu. Banka bilançolarında daha önceki güçlü bilançolar kadar bilanço oluşmayacak beklentisi de bir miktar e, aşağı çekti ama yabancı yine gelecekse e, piyasalar normalleşti, bankacılık endeksi üzerinden gelecek. Ve şu an bulunduğumuz bankacılık endeksi seviyesi önemli seviyeler. Benim için on üç bin yedi yüzler, on üç bin beş yüzler çok önemli. Yani birçok, e, bunu hep söylediğim yayınlarda hemen oraya geldik hızlıca. Şimdi oranın e, tutması destek olarak maksimum on üç binlerin bankacılık endeksi için çok önemli olacak. Ama on üç bin yedi yüz civarında dengelenmek bile on üç bin beş yüz, on üç bin yedi yüz e, ilk önemli e, unsur olacak. Yukarı yönlü en azından hareket ihtimali e, oluşacak dengelenmeye bağlı olarak. Ama net olarak söyleyeyim, on dört bin beş yüz, on beş binler direnç oldu artık. Orasının üzerine geçilmeden aşağıda e, on üç bin yedi yüz, on üç bin beş yüzün altında da fiyat oluşma ihtimalleri ve iki yüz günlüklere doğru inme ihtimalleri, iki yüz iki yüz elli günlük ortalamalara doğru inme ihtimalleri de masada olacaktır. Temkinli olalım, temkinli takip edelim sevgili Gözde.
Şimdi e, özellikle buradan sektörel dağılıma bakalım, sanayiye de gidelim. Tabii orada da bizler değer kayıplarını gördük ama sanayideki değer kayıpları çok daha e, görece sınırlı kaldı ki zaten yükselişleri de sınırlı kalan sanayinin düşüşleri de e, sınırlı oluyor burada bankalara e, göre. Bankaların her zaman reaksiyonu daha fazla, işte daha likitler bir yandan onu konuşuyoruz ama yabancının da ağırlıklı olduğu tarafta bizler zaten bankaları takip ediyoruz. Dolayısıyla yabancı borsadan uzak kaldığında bunu bankalardan e, daha net bir şekilde sinyallerini alabiliyoruz. Bugün sanayide yüzde dördün üzerindeki satışlar on üç bin altı yüz seksen sekiz puanda. Geçtiğimiz hafta daha sınırlıydı ama bugün yüzde dördün üzerinde bir satış baskısı var. Nasıl değerlendirmek lazım orayı?
Ya burada da alt destekler, verdiğimiz alt desteklere bir günde ge- geldik sevgili Gözde. Yani işte maalesef e, global anomalinin bize yansıması e, biraz sert oluyor. E, onun için e, bu fiyatlamaların normalleşmesi için haber akışının normalleşmesi ihtiyacını burada da belirtelim ama hani direniyordu sanayi endeksi her şeye rağmen e, o direniş biraz aşağı. Tabii bunlar da ne kadar, yani bu düşüşte mesela bugünün düşüşünde hacimle e, açıklanacak veya e, bugün çok ciddi bir hisse değişimi, e, bir elden bir ele geçişi anlatmak kolay değil. Öncesinde satan zaten sattı, alan aldı. Şimdi bundan sonra alım yönünde güçlü bir tepki oluşana kadar dengelenmeyi beklemek gerekiyor. Sanayi endeksinin içinde on iki bin beş yüz Hatta on iki bin, on üç bin beş yüz geniş bant verilir böyle günlerde. Nokta atışı çalışmak kolay değildir böyle günlerde. Yani şurayı kırdı, orada kırıp satışı yapamadıysanız, daha önce size sinyal verildi, satış yaptıysanız tamam, ama böyle bir günde nasıl bir satış yapacaksınız? Zaten piyasa sizin tersinize açılıyor. Eğer long pozisyondaysanız veya hisse tarafında aktifseniz. Onun için panik yapmayın diyoruz. on iki bin, on üç bin beş yüz bandının ben çalışacağını düşünüyorum ekstremiteler iyice artmadıkça globalde. Ve yukarıda tekrar yalnız güvenli bölgeyi söyleyelim. Daha e, doğru ifade olacak böyle günlerde. on dört bin, on dört bin beş yüz üzerinde e, hareketlilik oluşmaya başladı. Her şey normale geldi diyeceğiz. Sanayi endeksi içinde en azından globalin e, bizim borsamıza ve bizim endekslerimize e, normal bir şekilde yansıması adına da sanayi endeksi içinde dediğim gibi on iki bin, on üç bin beş yüz civarına her gelişin alımla karşılanması ve burada konsolide olması satışların çok kıymetli olacak önümüzdeki günlerde sevgili Gözde.
Buradan holding endekse de bir göz atalım. Önce canlısını paylaşalım. Ee, özellikle Borsa İstanbul satış baskısının devam ettiği ortamda işte hem banka hem sanayi aslında e, sektör geneline yayılan bir e, düşüş süreci. Geçtiğimiz hafta yine holdinglerde değer kaybı, kaybını konuşuyorduk. Bugün de yüzde dördün üzerindeki değer kaybı varken dokuz bin yüz yetmiş puanda holding ve yatırım endeksi. Oradaki rakamları nasıl okuyorsunuz Cüneyt Bey?
Valla yabancı stratejilerinde, raporlamalarda holding hep öndeydi. Güzel de bir e, performans gösterdi daha önce. Hala o performansı e, değişmedi. Yani temel hikaye değişmedi. Şu an finansal piyasalarda yaşanan bir e, likidite problemi, e, bir carry trade e, sorunsalı, jeopolitik risklerin, e, siyasetin birikmiş fiyatlamasının oluşturduğu süreç tabii ki e, holding endeksinde etkiliyor. Çünkü burada da e, alım yönünde değil, şu an daha çok satım yönünde bir refleks var doğal olarak. E, bir de böylesi primli e, sektörlerde biraz daha satışlar e, oluşma ihtimali aşağı yönlü daha kuvvetli muhtemel olabilir. Orada da tekrar dokuz bin beş yüz on binlerin üzerine gelmedikçe e, holding endeksinin önemli ortalamalara, önemli desteklere grafikte gösteriyor, yakın olduğunu görüyoruz. Yani ama şunu söyleyeyim, böyle günlerde destek kırıldı, trend bitti, trend değişti demek için erken olur. Çünkü haber normalleştiği ve global normalleştiği an hızla desteklerin üzerine geri çekilmek, e, tekrar yukarı yönlü dönmek de mümkün olur. Ama yine de tabii alım yönünde refleks göstermek, böylesi bir geri çekilmeyi alım yönünde kullananların takip edeceği seviyeler olarak e, holding endeksi içinde de sekiz bin dokuz bin bandı içinde bu satışların konsolide olması gerekir. Oranın altı çünkü herhalde globalin de bizim de e, biraz daha sıkıntı çekeceğimiz anlamına gelir diyelim sevgili Gözde.
Şimdi Cüneyt Bey, buradan elektrik endeksine de bakalım. Aslında yılbaşından bu yana endeksin altında performans gördüğümüz sektörlerden biriydi. Elektrik zamları olsa da sonrasında burada çok da bir yükseliş hareketi takip edememiştik. Bugün yüzde beşin üzerinde bir satış var elektrik endeksi an itibariyle yüzde dört buçuk eksi, gün içerisinde yüzde beşin üzerinde eksileri de gördük ve beş yüz yirmi puandan gerçekleşen işlemler altı yüz yetmiş yedileri e, görmüştük. Hatta şöyle e, son bir aylık değer kaybına bakıyorum. Son bir ayda yüzde altıya yakın eksi bugünkü düşüşlerle aslında beraber. E, ne dersiniz buradaki performansı?
O cümlen önemli. Yani bugünkü düşüşlerle aylık performansı e, anlamlandırabiliyoruz ya da son bir aylık performansı işlem günü olarak. Onun için yani bugünkü düşüşlerin etkisi çok önemli. E, bir günde geldiğimiz nokta hep alt destekler. Elektrik endeksinde de iki yüz günlük ortalama kırıldı bugün ve e, beş yüzlere doğru ikinci önemli ortalamasına doğru gidiyor. Çünkü grafik, e, çalıştığımız grafik bize bir kalıp üzerinden elektrik endeksini gösteriyordu. iki yüz günlük ortalama tutmadığı zaman aşağıda bir alt ortalama üç yüz yetmiş yedi günlük üstel ortalamaların destek olduğu bir yapıyı bize gösteriyordu. Yani beş yüzler önemli olacaktır e, aşağıda. beş yüzlerin e, civarında dengelenmesi, e, oranın altında da geçiyorsa bile oranın bir tuzak olarak, kalıp olarak e, kalması önemli olacak. Artık yukarıda tekrar hareket bekliyorsak iki yüz günlük ortalamalar beş yüz kırk beş yüzlerin üzerine bir elektrik endeksi bekliyor olacağız. O olmadıkça aşağı yönlü. Özet olarak bugünün özeti, tüm e, bunlar sadece seçtiğimiz sektörler. Tüm sektörlerde bu tip hareketler oluyor ve olacak. Ama e, sevgili Gözde, yani dediğim gibi böyle günleri e, takip ederken özellikle e, kredili olanların e, yapacağı şeyler çok farklı. Kredili olmayanların yapacağı şey çok farklı. Herkesin kendi pozisyonuna göre kendi riskini belirleyip ona göre önlem alması çok önemli. Bir e, son bir notumda, yani piyasalar devamlılık arz eden e, süreçlerdir. Yani arada zor günler, arada e, güçlü günler olur. Bu işin doğasında var ama önemli olan her güne, her ortama uygun stratejiler üretebilmektir. Arada kar stopu ya da zarar stopu kullanarak ilerlemek önemlidir. Böylesi günler bize bunun e, maalesef önemli olduğunu da gösteriyor diyelim. Globalde gözümüz olacak, gözümüz F E D'de olacak. Orada bir normalleşme, globalde bir normalleşme getirecek. Globalde bir normalleşme bizde de hızlı bir toparlanma getirebilir. Onu bekliyor olacağız sevgili Gözde.
Şimdi Cüneyt Bey, hemen şunu da sorayım. Fed'in vadeli kontratlarına baktığımızda olağanüstü bir toplantıyla önümüzdeki hafta bir faiz indirimi fiyatlaması içerisine girilmiş. Böyle bir durum olabilir mi? Fed cephesinden olağanüstü bir toplantı acaba e, beklentisi olabilir mi?
Valla mutlaka bir e, söylemleri olacak, eyleme dönüşür mü bilmiyorum. Yani ya Eylül'ü e, hızlı bir şekilde gönderme yapacaklar ya da olağanüstü toplanmaları gerekiyorsa, e, daha önce bunlar oldu global piyasalarda yaşadık. Fed özelinde de yaşadık. Fed e, bu ihtimali mutlaka düşünecektir. Çünkü Fed'in de e, iki tane e, ana görevi var. Fiyat istikrarı, yani enflasyonla mücadele, ama bir de finansal istikrar. Yani kendi piyasasında ve global piyasalarda oluşan fiyatlamalara karşı Fed'in dengeleyici rolü. E, neticede yani rezerv paraya sahip bir merkez bankasından bahsediyoruz. Ve tüm piyasalar, bunu haftalardır, aylardır söylüyoruz, Mart ayından beri Fed'den faiz indirimi bekliyor. iki bin yirmi dörde girdiklerinde üç dört faiz indirimi bekliyorlardı. Sonra gelen enflasyon verileri veya süreç Fed'i şahin tuttu. Fed şahin kaldıkça beklentiler ötelendi. Hatta bire kadar indi faiz indirim ihtimali. Sonrasında tekrar veri akışının normalleşmesi, Powell'ın söylemlerini biraz farklılaştırması, yani yüzde ikilik hedefi beklemeye gerek yok, tek risk enflasyon değil demesi, belki de bugünlerin öncü göstergeleriydi. Dolayısıyla şu an piyasa Fed'i çağırıyor. Fed bu sese e, dönük adım atarsa e, piyasalar hızlı bir normalleşme içine girer. Sonra herkes kendi fiyatlaması, yalnız şunun altını çizerim. Bu her şeyin biteceği, her şeyin pozitif olacağı anlamına gelmeyecek. Tamam, bir normalleşme olacak ama en azından böyle sert, devamlı aşağı giden bir piyasa yerine herkesin hikayesini fiyatladığı itidalli bir piyasa oluşacak. Onun için bakalım Fed bu piyasanın çığlığını diyeyim, bugünkü fiyatlamalar o, duyacak mı? Ee, yakından takip edeceğiz bize sevgili Gözde.
Cüneyt Bey, çok teşekkür ediyoruz. Böyle satıcılı bir güne başladık ama satış baskısının sebeplerini incelemeye çalıştık. Aktardığınız değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
İyi günler, iyi haftalar sevgili Gözde.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Cüneyt Paksoy bizlerleydi.